Türkiye'nin muz ihtiyacının yaklaşık yüzde on beşini artık tek başına Manavgat üretiyor.
Antalya'da yılın ilk muz hasatı başladı. Manavgat'ta on beş bin dönümün üzerinde örtü altı muz üretimi yapıldı.
iki bin on dört yılında yirmi bir dönümle başlayan, e, örtü altı muz üretimi iki bin yirmi yılı sonu itibariyle on beş bin dönümleri aşmış durumda.
Muz seradan üreticinin yüzünü güldürdü.
Fiyatlar yedi yirmi yedi elli bandında. Fiyatlar da fena değil bu, bu ara. Yüzümüzü güldürüyor yani.
Manavgat Ticaret ve Sanayi Odası Başkanı Ahmet Boztaş, hükümetin verdiği desteğin önemine dikkat çekti.
Hükümetin vermiş olduğu destekler ve gümrük vergisiyle içerideki üreticinin korunması var. Buradaki başarının diğer tarım ürünlerine de örnek teşkil edilerek aynı yöntemin uygulanmasını talep ediyoruz iş dünyası olarak.